Herkese selamlar. YouTube'da başlatacağım yeni bir video ile ilgili ön bilgilendirme yapmak istedim. 7 günlük bir maratona başlıyoruz. 7 günlük sıkılaşma maratonu. Videoların tamamı 20 dakikadan kısa süren antrenmanları içeriyor. Ben çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Böyle ekspres pilates seansımız da var içinde. Herhangi bir malzeme kullanmayacak olmamız da işi çok pratikleştirecek. Sadece bir günkü antrenmanda ağırlık ve direnç bandı kullanacağız. O da eminim yani hepinizin elinizin altında olan malzemelerden oluşuyor. Bir ağırlık ve direnç bandı kullanacağız o tek günde. İlk video cuma günü geliyor. Şimdi şöyle bir yenilik yaptım. Bu videoları çektikten sonra montajı yaparken yorumlarınızı okudum ve çokça şöyle yorum gelmişti. İşte kronometreyi görmek istiyoruz hareketler boyunca. Bir kronometre olsa diye bu sefer yaptım. Artık kronometremiz olacak hareketlerde yukarıda. Sıradaki yani gelen hareketi de takip eden hareketi de dinlenme sürelerinde görüyor olacaksınız ekranın köşesi. Ufak tefek yenilikler var. Sizden ricam biraz bana geri bildirim yaparak yorumlarda bu videoları özellikle cuma günü ilk video geldiğinde bu videoları bir birlikte değerlendirelim. Sonraki çekimlerimde de bu 7 günü bu şekilde çektim ben ama sonraki çekimlerimde de özellikle böyle kardiyodur, kuvvettir antrenmanlarımda yine bu teknikle çekebilirim. Yani kronometre ve sıradaki hareketi göstererek. Ama tabii ki pilates seanslarım yine detaylı anlatımlı olacak videolar. Umarım beğenirsiniz. Ben çok severek çektim, hazırladım videoları. Yorumlarınızı heyecanla bekleyeceğim. Kanalıma abone olursanız da ayrıca çok seviniyorum biliyorsunuz. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.